Türkiye'den bir efsane geldi geçti. Bu efsanenin adı Hagi. Galatasaray'da dop dolu beş yıl. Bu beş sene içinde kazanılan dört lig şampiyonluğu, Türkiye Kupası, bir UEFA Kupası şampiyonluğu ve Süper Kupa. Hepsinde Hagi'nin imzası var. Böyle bir başarıyı bugüne kadar Türkiye'de hiçbir yabancı futbolcu elde edemedi. Hiçbir yabancı takımıyla bu kadar özdeşleşemedi. Hagi kadar hiç kimse sevilmedi. Hagi dop dolu beş yıl geçirdi İstanbul'da. Hüznü ve mutluluğu bir arada yaşadı. Babası ve annesini Galatasaray'da top koşturduğu yıllarda kaybeden Hagi'nin oğlu Ionka da aynı senelerde dünyaya geldi. Hagi Galatasaray'da inanılmaz işler yaptı. Mükemmel gollere imza attı. Süperstar raket gibi sol ayağıyla taraflı tarafsız herkesi kendine hayran bıraktı. İşte Hagi'nin unutulmaz gollerinden bir demet.
Hagi. Arif ortada. Hagi kaleye baktı. Bir çalım, nefis bir hareket. Hagi, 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 Hagi. İşte muhteşem bir gol. Hagi. Bir çalım. Hagi önünü boşalttı. Hagi, Hagi gol! Gol!
Gol! Gol, gol, gol! Gol! Hagi, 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 Hagi! İşte bu kadar. Et revoilà Hagi. Centre pour le Oh, le but!
Ouais,
Oh, Gheorghe Hagi! Oh là là. Oh, qu'il est fort.
Hagi. Hagi Galatasaray çoğalmaya çalışıyor. Hagi. Hagi İlkan'dan sıyrıldı. Hagi Abdül'den de sıyrılıyor. Hagi ceza sahasına sokuldu. Hagi aşıda bir vuruş ve mükemmel bir gol Hagi. Hagi, Hagi, Hagi.
Sadece futbolu ve golleriyle konuşulmadı Hagi. Her zaman olay adamdı. Kazanma hırsıyla sahada kendini kaybettiği anlar oluyordu. Hagi defteri kapandı artık. Bu futbol ustasını bir daha sahalarda göremeyeceğiz. Kolay kolay yeri doldurulamayacak bir efsane o. Güle güle Hagi. Sana ne kadar teşekkür etsek azdır.